Kerem'i yolla Can. Bak gerçekten arıza çıkacak. Ya Zeynep çok kızgın.
Ya tamam. Kızsın Kerem'e. Bırak önce bir kızsın sonra belki.
Kerem'e kızgın değil. Sana kızgın canım benim.
Ha. O zaman içeri gideyim ben. Şey diyeyim en azından hani iyi niyetli olduğumuzu, iyi niyetli olduğumu göstereyim falan kıza.
Yani hadi. Can.
Efendim hayatım.
Kerem'le Zeynep çıktı mı?
Ha. Yani yok. Daha değil. Yani kesin aralarında bir şey vardı ama. Ha sen gerçek... Bilmiyorum ki.
Ya demin buradalardı, konuşuyorlardı.
Allah Allah. Nereye gittiler ki acaba?
Bilmem, sence?
Vallahi hiçbir fikrim yok. Bir yere gitmişlerdir herhalde.
Bir şey diyeceğim. Sen Kerem'e hiçbir şey söylemedin değil mi? Bilmiyor.
Tabii ki söylemedim ya. Kerem. Evde misiniz abi?
Ya belki ön bahçeye çıkmışlardır, bir bakalım.
Ya hadi bakalım. Ya işte ne bileyim belki yürüyüşe falan çıkmışlardır. Arabam yok.
Nasıl ya? Nereye gittiler ki?
Dur bakalım öğreniriz şimdi. Alo.
Ha.
Kerem neredesiniz abi?
Ya çıktık biz gidiyoruz, tamam mı? Ararım seni sonra hadi.
Ne diyor?
Gidiyorlarmış.
Ya neden ana yoldan saptın?
Çünkü buradan geldik.
Ya ekmek içi dağıttın değil mi yolları?
Ukala.
Sensin ukala.
Ay.
Ya tamam Zeynep ne yap? Durdursana şunu.
Ya dur, kafamı karıştırdın.
Ya. Tamam yeter kullandın, durdur hadi.
İstersen inebilirsin. 20 ile gidiyorum zaten.
İnmeyeceğim.
İyi sen bilirsin.
Frene bas. Bak.
Hayır ya bırak işte.
Allah'ım yarabbim. Bak ya.
Ay dur.
Ehliyetin yok, bir şey yok. Araba kullanıyor.
Ay, şu an tek derdimiz ehliyetimin olmaması değil mi?
Zeynep. Bak ne yapıyorsun?
Senin yüzünden dikkatimi dağıtıyorsun.
Nereden gittiğimizi biliyor musun acaba?
Ben bulurum onu.
Ha bulursun. Ne bulursun? Zeynep, arabayı durdur.
Hayır bırak. Ya bırak ben yaparım. Bak işte senin yüzünden oldu yine.
Ya bak oynama, onunla oynama. Zeynep lütfen arabayı durdur.
Ya Kerem ya deli ediyorsun.
Frene bas, frene bas.
Ya.
Aferin. Çalışmıyor.
Ne demek çalışmıyor?
Çalışmıyor.
Ne yapıyorsun sen?
Arabayı kilitliyorum ve gidiyorum.
Ben deneseydim bir de.
Tabii. Sen 40 yıllık usta şoförsün ya, eminim çalıştırırsın.
İlla laf sokacaksın değil mi?
Ne yapayım? Kaşınıyorsun.
Nereye gidiyorsun ya?
Ben buradan gideceğim.
Hayır, soldan gideceğiz.
Emin misin? Çünkü galiba buradan geldik.
Kerem soldan dedim.
Peki. Sen oradan git, ben de buradan gideceğim. Tamam. Devam ediyor hala, devam ediyor. Bekle. Tamam dur, bekle. Tamam.
Yani illa bir sorun çıkaracaksın değil mi?
Farkında mısın bilmiyorum ama arabayı çarpan sendin.
E senin yüzünden.
Hah, benim yüzümden tabii. Tabii. Çocuğun arabasını da mahvettin.
Dikkatimi dağıttın, o da senin yüzünden.
Acaba dağıtmasaydım ne olacaktı? Otoyola falan çıkardık herhalde.
Çıkardık tabii.
Ya, bırak Allah aşkına ya, bırak.
Ela'nın bizim yanımızda ne kadar mutlu olduğunu görmüyor musun?
İyi ama ya Ela babasıyla olsa daha mutlu olmaz mı? Daha iyi olmaz mı ikisi için de?
Elbette doğru olan da o. Ama bu adamın kendine hayrı yok ki.
Ben bıraktım. İçmiyorum gerçekten.
3 gündür içmiyorsun. Sen yıllarca içmedin de ne oldu? Sonra bir günde tekrar döndün başa.
Hayatım hazır değil misin hala?
Hazır.
Aa, sen niye giyinmedin?
Nasıl giyinmedim? Giyindim işte, olmamış mı?
Hayır, ben sana orada takım elbise hazırladım lütfen. Lütfen takım elbise giyinmen lazım.
Çok fazla değil mi bu ya?
Hayatım lütfen, bu röportaj benim için çok önemli. Ne olur kırma beni. Hadi. Jilet gibi şöyle, hadi ne olur.
İyi peki tamam.
Evet o. Lütfen. Saçlarını da bir şöyle. Lütfen.
Evet demiştim öbür yoldan gideceğiz diye.
Gitseydin o zaman.
Doğru haklısın, salaklık bende. Ne güzel bırakıp seni kurda kuşa yem olacaktım. Ne oldu? Cevap veremedin.
Kerem bir sussana.
Ağaçların yosunlu yüzlerine de mi bakacağız?
Kuzeyi mi gösteriyordu onlar?
Yani ne bileyim ne işimize yarayacaksa artık.
Of.
İyi misin? Ha?
İyiyim.
Bir iki dakika oturalım, ayağına bakalım.
Kalkarım ben.
Ya, bak saçmalama, sakatlayacaksın kendini. Peki sen bilirsin, koşucu olan ben değilim, sensin. Aynen. Hani bir hava alalım, bir iki dakika oturalım.
Hava mı alalım? Ormandayız zaten.
Neyse. Oh! İyi mi? Acıyor mu? Sıkınca acıyor mu?
Acıyor tabii. Niye sıkıyorsun?
Boş ver ya, oturalım biraz dinlenelim. Yiyecek var mı çantanda?
Yok. Olsa da vermem zaten. Geçen sefer aç kalmıştım.
Vay. <laughs> Her şeyi de hatırlıyormuşuz.
Ne yapayım, hafızam kuvvetli.
Ne güzel.
Hadi gidelim artık.
Ya bir otur, dur.
Hayır.
Gel.
Ya ne yapıyorsun?
Vallahi hoşlandığımdan değil de sakatlanmanı istemiyorum.
Bırak. Ama ben sana bayılıyordum sanki.
Hadi.
Şuradan gitti.
Vallahi abla karşının taksisiyim, o yüzden tarif edeceksin.
Şuradan. Çok komik.
Ela buradayken en azından kafam rahat. Ne oldu, nereye gitti diye düşünmüyorum.
Ya en azından Tayfun Ela'yı görebilse, yani hafta sonları onu alsa olmaz mı?
Olmaz.
Bakın yapmayın. Siz de babasınız. Kendinizi benim yerime koyun. Arada bir gelip görebileyim. Tamam götürmeyeceğim, tamam bende de kalmasın. Ama arada gelip göreyim ne olur.
Bir düşünelim bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.